Gelsenize çocuklar, Squid Game kartları sizi bekliyor. Ana, bu kartları önce biz bulduk.
Hayır, biz bulduk.
Noob amca, biz bu kartlar için ta nerelerden geliyoruz, haberin var mı?
Onca kıtalardan geçtik, soğuklarda hayatta kaydık. Bize ne de bundan?
Biz bulduk kartları ama nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz mu? <laughs> Neyse ki biz biliyoruz.
Hadi baba, 5 yıldızlık fiyatlar kartını alalım. Aa, niye alamıyoruz? Çünkü eğitiminizi yapmadınız. Yıldızınız olmadan nasıl olacaktınız? Ha?
Ana Bebek Sonic haklı.
Bu da demek olur ki bir yıldızlık pembe asker kartıyla başlayacaksınız.
Hey, ana yuvarlak maskeli pembe asker, aralarındaki en düşük asker.
Yapacak bir şey yok baba, hadi seçelim.
Seçtim.
İyi, bu kartı ne yapacağız? Şimdi havaya uçacaksınız.
Aynı anda.
İyi. Hadi küçük zombi. Ah.
Ne kadar tombik bir şey oldum ben böyle.
Hey, çok tatlı olmuşsun.
Sen de tombiksin.
Hey, ana ben yüksek fittim la.
Hadi eğitiminize başlayın.
Ana sanırım eğitim alanı burası olmalı. Bizim bir tabancamız, silahımız yok mu la?
Baba görmüyor musun ya? Yuvarlak maskeli olanız, işçiyiz biz, işçi.
Doğru diyorsun. Ana o ne la?
Şimdi bak hedefin tam ortasına vuracağım.
Nasıl vuracaksın la? Çok uzakta.
Sen abini izle şimdi.
Aa, o ne la öyle? <laughs> Ta nereye attın la oku?
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi beni izle. Yani babanı. Öyle bir vuruş yapacağım ki aklın hayalin duracak. Oo!
<laughs> Aklıma hayalimi gerçekten de aldım baba.
Aa, ben bu kartı hiç beğenmedim. Bebek Sonic, Noob amca, siz bizle dalga mı geçiyorsunuz?
Bir yıldızlı karttan ne bekliyordunuz ki?
Gidin diğer kartı kuşanın.
Daha iyi olur bizim için. Ana iki yıldızlı.
Üçgen maske, Squid Game maskeye.
Aldım.
Bebek Sonic şunları takip et, gözünden ayırma.
Merak etme Noob amca, gözüm üstünde.
Tren yiyiciler, işte Squid Game pembe askerleri. Onları yakalayıp babama götürmeliyiz.
Babam ziyafet çeksin. Oh be, sonunda bir silahımız oldu. Ne oluyor la?
La tiyayiciler!
Bebek Sonic, sen de küçük zombi takip ediyorsun.
Gözüm üstünüzde.
Aa, tren yiyiciler beni öldürecek oğlum.
Babamdan uzak durun la!
Zorluk Tutmayın bizi. Teslim olun kolayca.
Siz kimsiniz lan, size teslim almayız. Güzel, silahlarınızı iyi kullandınız.
Bir de kullanamayacak mıydık? Neyse oğlum, şu geçemediğimiz eğitimi artık geçelim. Belli ki üçgen maske Squid Game'in nişancılığı iyi. Hadi baksana.
Bak şimdi tam ortadan vuracağım. Bak. Aferin size.
Ne bu, niye bizi takip ediyorlar?
Gitsene oğlum, gitsene yanımızdan. Sizi gözetleyeceğim la sona kadar.
Sona kadar mı? İyi be. Aha, yüzme diyor. Hadi bakalım. Yüzelim. Ulan ne yapıyorsun lan? Bombalama yapacaktım.
Ya baba ne bombalaması ya, normal yüz işte.
İyi be, tamam. Tüm zevkimin içine etti zaten. Ana neyse. Aha, ikinci eğitim uçuş diyor.
İyi, şimdi nasıl uçacaksınız? Ya bir dakika zıplayayım. Ah, yetişemedim baba.
Ana ben de yetişemiyorum. Ah arkadaşlar, lütfen uçmamıza yardım edin.
Şimdi siz aşağıdan videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız uçacağız arkadaşlar. Eğitimi tamamlayabiliriz.
Hadi arkadaşlar, eğitimleri tamamlayabilmemiz için lütfen bize yardım edin, yalvarırım. Neyse küçük zombi, anlaşılan iki yıldızlı Squid Game askeri işimize yaramayacak.
Komutan işkeyebili, baksana 3,5 yıldızı var.
Seçtim.
Bloblar, taze et kokusunu siz de alabiliyor musunuz?
Evet, tam karşımızdalar. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Gerçekten de komutan oldum. Nerede la benim pembe askerlerim?
Lan ne oluyor lan? Ana bu lan bu yap değil mi lan?
Bloblar durun la, sizi denize götürelim. Siz karada nasıl yüzebiliyorsunuz la?
Biz her koşullarda yüzebiliriz. Taze et kokusunu aldık mı her yere geliriz. Bloplar, şunları suya doğru itin.
Gelmeyin lan üstüme. Hala yapıyorlar. Aa, beni suda boğmaya çalışıyorlar.
Boğuluyordum lan az kalsın.
Hayır! Bloplar, yakalayın şunları.
Devam edin böyle küçük zombi zombi baba. Ya bebek Sonic bir hadi çekin de vurayım şu bu yapa.
Dur oğlum, ben şu arkadakileri halledeceğim. Azar sen de al.
Biz ettik, siz etmeyin abi, tamam siz kalınsınız.
Dur hele, öyle korkup kaçamazsın. Azar sen de al.
Demek bizi boğacaktınız ha.
Gel lan buraya.
Bizi zor boğarsınız. Yanlış adamlara çattınız. Gördün mü lan Noob amca?
Görmez miyim la? Ben bile korkmaya başladım sizden.
Baba komutan Squid Game kartı uçmayı Özelliğine sahip.
Ana bunun olması çok iyi oldu. Yani ikinci eğitimimiz olan uçuş eğitimini yapabiliriz demek olur bu da. Hah işte beni takip et oğlum.
Lan hileciler, siz hile yapıyorsunuz.
Neyle yapacağız da? Uçma çantası var, kullanıyoruz işte.
Kendi hakkınızla uçmanız gerekiyordu. Lan zaten kendi hakkımızla uçuyoruz.
Allah'ım ya, kafayı yemiş olmalı bebek Sonic. Neyse. Aha, eğitim tamamlandı, tebrikler diyor. Noob amca, hey, eğitimi tamamladık la.
Daha tüm eğitimleriniz bitmedi, aşağıya baksana sen.
Baba şu iskeletlere bak.
Aa!
Dananın zor dediği yere geldiniz işte.
Ne yazıyor orada?
Üçüncü eğitim savaş.
Kimle savaşacağız la biz? Noob amca, bilmediğimiz bir şey mi biliyorsun sen?
Ben her şeyi bilirim. En güçlü kartları kullanacaksınız. Squid Game bebeği ve Frontman'i. Bakalım hak edebilecek misiniz onları?
Ben hiç sanmıyorum. Görüşürüz ha, gideceğiz.
Bir daha etmeyeceğimizi düşünüyorlar. İşte 4,5 yıldız değerinde Squid Game bebeği.
Infected Sky çocuklarım. Bu kemikleri kim yedi böyle? Efendim, bizden öncekiler yemiş olmalı. Kusura bakmayın, hiç et yok. Benim karnım acıktı. Bana şuradaki et yığınını getirin. Meğersem gözümüzün önünde et varmış da biz görmüyormuşuz.
Ulan şu seviyeye baksana baba, çok güçlü hissediyorum kendimi.
Şu silahlara bak. Ana bu pembe şey de ne la böyle? Hey!
Merhaba Squid Game bebeği. Emirlerinize hazırız.
Çok güzel bir sürü askerimiz var. Siz daha şu ileridekileri görmediniz.
Hey! Ana o Infected Sky değil mi?
Evet o baba.
Hey Infected Sky, sizin burada ne işiniz var la? La gelmeyin la üstüme.
Askerler saldırın.
Taze et, et gel buraya. Hiç kimse Squid Game bebeğine zarar veremez. Squid Game askerleri bebeği koruyun. Roketleri var.
Al bakayım şu smoke bombalarını da.
Baba benimle birlikte roket at.
Oğlum atıyorum işte. Daha fazla Squid Game askerinden koy.
Hemen koyacağım, bekle bir saniye.
Koyuyorum baba.
Nükleer ateş. Geber.
Hayır! Askerler öldürün onu!
Squid Game bebeği emriniz doğrultusunda Infected Sky'ı mahvettik.
Aslanlarım benim, adamsınız oğlum siz.
Sizi ne kadar tebrik etsek az kalır. Noob amca, Bebek Sonic neredesin la?
Vay canına. Hiç bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Sen daha çok şaşıracaksın bebek Sonic, çok.
Noob amca, bize şimdi çabuk 5 yıldız değerindeki frontman kartını vereceksin.
O kartı hak etmediniz.
Ne hak etmedik be? Tüm eğitimleri yaptık.
Ve o kart bizimdir.
Siz bilirsiniz. Kart sizi seçerse anca sizin olur.
Aa, çıldırtma beni. Seçtim.
Hagi Vagi baksana, ne oldu burada böyle?
Ben de anlamadım ki Mommy Long Legs. Herhalde bizden önce burada bir savaş olmuş. Neyse biz işimize bakalım. Mavi bebek kirpinin kokusunu alabiliyorum.
Hagi Vagi çocuğum, çabuk o bebek suyu getir bize.
Merak etme anneciğim. Oldu bil. Bebek kirpi ahan da orada. <laughs> Onu öyle bir kaçıracağım ki aklı bile duymayacak.
Sen de kimsin la? Uzak dur buradan.
Yardıma ihtiyacım vardı. Arkadaşım şurada öldü.
Ne öldü mü neydi?
Gel götüreyim.
Aa, bu yaksana beni, bu yak. Noob amca.
Lan bebek Sonic'i geri getir.
Anne, Hagi Vagi baksa bu işte. Getirdim bebek Sonic'i.
Hani arkadaşın ölmüştü la yalancı.
Çok güzel, işlerimize düştü.
<laughs> Yardım edin.
Frontman kartı bizi seçti oğlum.
Oh be, eğitimlerimizi tamamlamışız.
Yardım edin lütfen. Lan siz oraya ne ara gittiniz?
Ne oldu Noob amca?
Ne olmadı ki? Bebek Sonic kaçırıldı. Hagi Vagi kaçırdı onu.
Nerede bebek Sonic?
Tam karşınızda.
Yardım edin bana lütfen.
Ne oluyor lan burada? Mommy Long Legs, Hagi Vagi Baksı bu. Çabuk bebek Sonic'i serbest bırakın.
Demek geldiniz, hoş geldiniz.
Aa, Squid Game askerleri emrimle saldırın. Hepsini öldürün.
Anlaşıldı frontman. Baş üstüne.
Aa, bu askerler de nereden çıktı? Küçük zombi benimle birlikte nükleer topunu yolla oğlum.
Hayır, yapma
Mommy Long Legs'ten uzak dur lan.
Sen şimdi görürsün Huggy Wuggy, al bakayım mermimin tadına bak. Biz frontmaniz. Kimse bizim arkadaşımıza bulaşamaz.
Bize bulaştığınıza bir pişman olacaksınız.
Küçük zombi, ben roket yollayacağım. Al bakayım şu roketleri Maxi bu Mommy Long Legs.
Ah!
Ben şöyle hızlı bir nükleer atışı yapayım şunlara.
Deprem sarsıntısı.
Aa, bu sarsıntı da ne?
Çok fena yer sallanıyor. Ah, yapıştım buraya.
Depremimden kurtulamazsınız. Aa!
Hayır! İkisini de yok ettik baba, sadece Huggy Wuggy kaldı.
Hayır, benim arkadaşlarım ölmüş olamaz. Aa! Frontman, emriniz üzere hepsi yok edildi.
Aferin size askerler, devam edin böyle. Yardım edin bana ne olur.
Bebek Sonic uzak dur oradan.
Dur baba, roket atmaya gerek yok, çıkarıyorum ben ona. Sonunda artık özgürüm. Sizi gurur duyuyorum çocuklar. Kartların hepsini hak ettiniz.
Evelallah Bebek Sonic, biz hak etmeyecek bir şey yapmayız. Arkadaşlar normalde 5 yıldızlı kartı hak etmemiz çok zordu.
Ama bunu başardık.
Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk sandviç oyunda videolar çıktı. Tık ya tık ya tık ya bizi unutma.
Hoşçakalın.
Bye bye.